Türkiye'de bunu sadece benimle birlikte öğrenebiliyor olacaksınız. Benim sevdiğim order bloklar bir fair value gap'e gitmiş, likidite almış veya bir P D Array'e çarpmış order bloklar. Bakın, aynı buradaki gibi. Market order bloğunu oluşturuyor. Aşağıya gidip buradaki order bloğu çarpıyor ve yukarı doğru expansion yapıyor. Ve aynı zamanda dostlarım, bakın, fiyat tam olarak buradan dönüyor ve Fibonacci'mizi çektiğimiz zaman görüyorsunuz ki burası sıfır nokta yetmiş beş bölgesine geliyor. Lower quadrant'a. Lower'da ne demek? Aşağıdaki quadrant'a çeyreklik. Lower quadrant'a denk geliyor. Dostlarım, buradaki, bakın, bu bölgedeki precision'ı görüyor musunuz? Bu bölgedeki precision'ı görüyor musunuz? Tam noktası noktasına çalışıyor ya. Tam noktası noktasına. Ve bu başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir precision. Bunu sadece benimle birlikte öğreneceksiniz. Türkiye'de bunu sadece benimle birlikte öğrenebiliyor olacaksınız. Yıllardır takip ettiğiniz hocalar size bunu anlatmayacak. Çünkü hiç kimse I C T bilmiyor. Herkes trendi takip ediyor. Bir gün C R T ünlü olacak, sana C R T anlatacaklar. Bir gün volume profile ünlü olacak, onu anlatacaklar. Fakat ben sana burada gerçek I C T'yi anlatacağım. O yüzden bu videoda bu ilk oha diyeceğin şey değil. Sadece izlemeye devam et.